Yaşa takılan için 5 formül. İşte EYT'liler masaya gelen model. Evet, EYT'liler bu haberi bekliyor eminim.
Tabii.
Birazcık daha ekranlarınızın karşısına yaklaşın. Hemen haberin detaylarını paylaşacağım. Mecliste AK Parti ve MHP'yi ziyaret eden EYT heyetine sorunun bu yıl içinde çözüleceği mesajı verildi. Masadaki formüller şöyle sıralandı efendim. İlk seçenek sigorta süresi formülü. Kadınlarda 7200, erkeklerde 9000 gün sigortalılık süresini tamamlayanların yaşa bakılmadan emekli olması mümkün hale gelecek. Kesintili formülü ise şöyle: çalışandan kalan her yıl için emekli maaşından kesinti yapılması. Diğer efendim formül geçici kesinti, yaş şartı dolana kadar maaştan kesinti. Prim tamamlama 5000 ile 5975 gün olanların emekli edilmesi. Kısmi emeklilik 3600 günü tamamlayanın kadınsa 50, erkekse 55 yaşını doldurup emekli olması.
Şimdi
Allah küpen düştü. Evet, buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
efendim şimdi şöyle hadise bu. Biraz önceden almak lazım, öncesinden. Yani bizim SSK ya da sonra SGK tarihimize bakalım.
Hı hı.
Emeklimizin hali pürmelaline nasıl doğru gidildiğini, yani bugünkü günlere, bugünkü olumsuz günlere doğru nasıl gittiğini oradan görebilirsiniz. Yoksa emeklimizin yani EYT'lilerin hali pürmelali bugünden ortaya çıkmadı. Süreç şöyle başladı. Süleyman Bey, Sayın Demirel Başbakandı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da SSK'nın başındaydı, SGK'nın başındaydı, genel müdürdü.
Hı hı.
O arada Süleyman Bey'in talimatı olacak süper emeklilik.
Evet, süper emeklilik, hatırlıyorum o dönemi.
Süper emeklilik 35-40 yaşlarında insanlar emekli etti.
Aynen.
Cüz'i bir para karşında. Kemal Bey de buna itiraz etmedi zaten.
Hı hı.
Yani sonuçta başbakan söylüyor. Ha Sayın Başbakan ben affımı istiyorum. Yani bu şekilde bu kurum batacak demedi. Sürdürüldü, devam etti ve SGK emekli maaşını ödememe konumuna geldi. Devlet, hükümet sürekli sübvanse ediyor. Şu anda o süper emekli olanlar da hayatlarından memnun değiller. Ya kardeşim biz bu kadar para verdik. Çok genç yaşta emekli olduk. O zaman aldığımız para fena değildi ama şimdi çok düşük para alıyoruz. Şimdi bu defa ne oldu? Emeklinin durumunu iyileştirmek için özellikle mevcut hükümet elinden geleni yaptı. İşte son zamlarla bir düzeye geldi. Şu anda en düşük emekli memur ya da emekli maaşı 2500 lira.
Hı hı.
En düşüğü. Şimdi hal böyle olunca Bülent Bey başbakandır.
Hı hı.
Yaşar Okuyan da ANAP'tan tabii aynı zamanda koalisyon olduğu için bakandır.
Ama orada Bülent Bey Avrupa ile bir süreç başlattı. Avrupa Birliği süreci falan, oralara imzalar atıldı, gelindi. Ve Yaşar Okuyan Bey bir açıklama yaptı. O açıklama o gün kimseyi rahatsız etmedi ya da <laughs> daha doğrusu kimse üzerine almadı, alınganlık yapmadı. Hükümet açıkladı efendim, Avrupa Birliği sürecinde bundan sonra emeklilik yaşı da 65 olacak. Artık öyle genç yaşta emeklilik olmaz dediler.
Hı hı.
Geldi, kanunlaştı. Yaşar Okuyan Bey de ancak böyle kurumu kurtarabiliriz diye ona bağlıydı SGK. Efendim geldi geldi fakat bu arada emekliliği gelen vatandaşlar konuşmaya başladılar. Oğlum biz emekli olmamız lazım işte bu kadar prim, eskiden bu günleri, bu primleri yatıranların emekli olması lazımdı.
Hı hı. Evet.
Emekli oluyorlardı. Biz niye olmuyoruz ya falan dediler. Tabii MHP halkın arasında bu konuşulunca MHP bunu gündem yaptı. Dedi ki efendim bu insanların emekli olması lazım. Dedi demesine ama arkadaş ortalık karıştı. Nasıl emekli olacaksın? Ne olacaksın? Yaşar Okuyan Bey elini masaya vurdu televizyonlarda. Efendim bu işin müsebbibi sizsiniz, siz bakansınız. Evet dedi. İddiamda kararlıyım. Bugün de olsa aynı metnin altına imzamı koyacağım. İnsanlar 65 yaşından evvel emekli olmasınlar efendim dedi. Bu iddiasını ortaya koydu. Hala da kararlı. Kemal Bey de dedi, bunu doğruladı. Dedi ki hakikaten eğer bu yaşlarda eğer şey olmazsa, emekli olunmazsa SGK'nın efendim işin altında çıkması, emekliye maaş vermesi zordur dedi. Ben hesap kitap adamıyım dedi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da söyledi. Ama bu arada MHP bir defa bunu gündeme getirdi ya, bir şey oldu.
Evet.
Bazı partiler hani durumdan vazife çıkarmak derler ya, durumdan vazife çıkardık efendim, ihtilal yaptık, darbe yaptık diyen eski bir kısım askerler gibi.
Hı hı.
Bir parti, özellikle İyi Partimiz politika yapmıyoruz, durum tespiti yapıyoruz.
Hı hı.
Yani kimseyi kötülediğimiz, hedef aldığımız yok. İyi Parti dedi ki ya biz bunu alıp götüreceğiz. Çünkü MHP orada volümü düşürdü. Cumhur İttifakı içerisinde Sayın Başbakan da olmaz dedi. Nasıl olacak? Nasıl vereceğiz bu parayı? Nereden getirip vereceğiz? Şöyle bir sert bir açıklama yaptı Sayın Erdoğan. EYT'liler böyle ortalıktan dolaşırken İyi Parti gelin gelin bize çocuklar dediler. Geldiler. Sonra bir dernek kurdular. İyi Parti'nin hatta CHP'nin il ve ilçe kongrelerinde çıktılar, slogan attılar. Hükümet aleyhine, Sayın Cumhurbaşkanı aleyhine gönül koydular, oy vermeyeceğiz dediler falan.
Hı hı.
Bir potansiyel de var yani.
Sonuçta binler var efendim karşınızda emekli olmak istiyor ama emekli olamıyor. Evet, siz o süreçte yoksunuz. AK Parti olarak yoksunuz. Ve fakat halk bunu sizin halletmenizi istiyor. Siz de halletmiyorsunuz.
Hı hı.
Nereye kadar geldi? Sayın Cumhurbaşkanı da o derneklerde, <laughs> o parti kongrelerinde kendi aleyhinde ve partisi aleyhinde bu sloganların atıldığını görünce ben de olsam kızarım.
Evet.
Lan oğlum bu işi başınıza debelleş eden ben değilim. Amiyane tabirle. Benim aleyhime niye slogan atıyorsunuz der gibi. O da sanki gönül koydu. Böyle karşılıklı gönüllerin, kalplerin kırmasıyla bugüne kadar geldi. AK Parti bu işten kaçamıyor şimdi.
Hı.
Kaçamaz da. Kucağında buldu. Süleyman Bey'in lafıydı. Kardeşim biz mi şey yaptık? Kucağımızda bulduk bunu falan diyorlar. Kucağınızda buldunuz, evet. Şimdi harıl harıl AK Parti üzerinde çalışıyor. İşte demin gazetenin manşetinde okuduğunuz haber, o araştırma haberdir o.
Evet.
Bir Ankara kulis haberidir.
Hı hı.
Üzerinde lan bu biz çok affedersiniz bu EYT'lileri nasıl memnun edeceğiz, nasıl emekli edeceğiz? Efendim önlerine koydular, çalışıyorlar ve 2000 siz de mi EYT'li misiniz?
Bekliyoruz. Ben de merakla bekleyenlerdenim. Yani şöyle, ben 50...
Derneğe üye misiniz?
<laughs> Hayır değilim tabii ki.
<laughs> Derneğe.
Ben 52 yaşında emekli olacağım.
Öyle mi? Ha, çok genç emekli olacaksınız.
Evet, genç emekli olacağım inşallah.
Evet.
Ay daha var canım, daha 20 senem var.
Ama var var 65.
<laughs> Ay.
Yani öyle derler ya. Siz de bekliyorsunuz. Dolayısıyla hükümet bu işi halledecek, üzerinde çalışılıyor. Ve o gazetede bir cümle var. Deniliyor ki efendim 2022'nin içinde, yani sonunda olur, son çeyreğinde olur bilemiyorum ama bu iş bir vuzuha kavuşacak, bir izaha kavuşacak, emekli olanlar olacak.
Aha.
Ne olacak? AK Partililer çıkıp diyecekler ki bak sizi perişan eden, sizi böyle süründürenlere karşı gene bu sorunu, bu problemi biz çözdük diyecekler. Diyecekler mi? Diyecekler vallahi. Ama o anda tabii Yaşar Bey, Sayın Yaşar Okuyan ne diyecek? Ben merak ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu nasıl bir cümle kullanacak onu bilemiyorum. Ama Sayın Meral Hanım'ın da, Sayın Akşener'in de mutlaka bir şey söylemesi gerekiyor. Yani tarih belli olduktan sonra vatandaşa emeklilik yolu günü belirlendikten sonra bu siyasi partilerimizin liderlerinin ne diyeceğini de ben merak ediyorum ama bugün kalıbımı basarım. AK Parti diyecek ki efendim gel, bakın gene biz hallettik. Zaten sorunları, problemleri biz hallediyoruz ama muhalefet de konuşuyor diyecekler yani. Bu sokaklarda, kahvelerde falan konuşulacak. Evet, inşallah sizin de dediğiniz gibi masada emeklimiz emekli olacak.
Aha. Evet.
İnşallah sizin de hayırlı emekliliğiniz gelmiş olacak.
<laughs> Amin.
Emekli olacaksınız efendim.
Amin inşallah.
Evet.